Merhaba, ben Bozüyük Otomotiv'den Fatih. Bugün size elektrikli 500 Convertible ve hatchback modelini tanıtacağım. Elektrikli 500'lerimiz tek donanım seviyesi olan La Prima by Bocelli donanımıyla geliyor. Ama burada farkı yaratan şey bu yanımdaki arabanın üstü açılabilir olması. Bu da bunu convertible donanım yapıyor. Esas size anlatmak istediğim araba bu yanımdaki yakışıklı 500'ün hatchback versiyonu. Zaten yan çizgilerini diğer 500'lerden de tanıyacaksınız. Ama bu arabayı esas farklı kılan şey bu minimal yapısını daha aydınlık hale getirmek için bir cam tavanı standart hale getirmeleri. Detaylarına devam edecek olursak, bagaj hacmini daha verimli kullanmak için tek parça açılabilen bir bagaj kapağı mevcut. Burada size seyahate çıkmaya yetecek kadar bir bagaj alanı sağlamakta. Tabii ki koltukları yatırdığınızda da bu bagaj hacmini daha da genişletmektesiniz. 500e aracımızın içine gelecek olursak biraz detaya girmekte fayda var. Geçen sefer çok anlatmamıştık. Şimdi sıkışık trafiklerde otonom sürüşü sağlayan bir sistem var. Burada direksiyon işaretine bastığınızda Fiat'ın Co-Drive hazır moduna geliyor. Sıkışık trafikte siz herhangi bir şey yapmadan adım adım ilerlemenizi sağlıyor. Yine devam edecek olursak zaten diğer Fiat modellerinden de bileceğiniz üzere aracın ses açma, kapama ve frekans değiştirme düğmeleri direksiyonun arka tarafında konumlandırılmış. Hemen ulaşabileceğiniz şerit takip asistanı butonu ve farları otomatikten manuel moda almanızı sağlayan switch de el uzanma mesafesinde. Tabii ki silecekleri unutmamışlar. Silecekler de hemen yan tarafta, buradaki switchlerden hızını ayarlayabiliyorsunuz. Öncelikle arabamızın içini şöyle perdemizi açıp daha ferah bir hale getirelim. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Arabamızda, elektrikli arabalarda bizim 3 tane sürüş modumuz var. Bunlar E-mod diye geçiyor. Onu şuradaki E-mod switch'inden ayarlıyorsunuz. Normal sürüş modu aracınızı normal araba gibi kullanmaya yarıyor. Peki diğer modlar nedir? Bunun devamında Range modu var. Range moduyla burada Sherpa modunu görebiliyorsunuz.
Bunlar size tek pedallı arabayı kullanma rahatlığı sağlıyor. Range modu İngilizceden çevrildiğinde mesafe anlamına gelir. Sizin mesafenizi maksimum seviyede arttırmanıza yarayan bir moddur. Sherpa moduna geçirdiğiniz zaman da arabada sadece lazım olan elektrikli aksamlar çalışır. Klima, koltuk ısıtması gibi donanımları devre dışı bırakır. Bu sizi daha da uzak mesafeye götürmenizi sağlayan bir moddur. Navigasyon sistemi standart olan aracımızda esas ayarlarını bu 10 inç ekrandan yapmaktasınız. Araçla alakalı bütün kontroller, bütün planlamalar, burada şarj ayarından bunu planlayabiliyorsunuz. Hepsini buradan yapıyorsunuz. Peki başka ne özelliği var? Bütün arabalarda olduğu gibi Android Auto ve Apple CarPlay özelliği olmasına rağmen bu araçta JBL Home Theater ses sistemi var. Buradan bunu açarak istediğiniz ortam ayarına getirebiliyorsunuz. Müzik odası mı olsun istiyorsunuz? Stüdyoda mı dinlemek istiyorsunuz? Opera salonunda mı dinlemek istiyorsunuz? Yoksa açık hava tiyatrosunda mı dinlemek istiyorsunuz? Modlarından istediğiniz özelliği seçebiliyorsunuz. Ya da buradan yine manuel olarak bu ayarları kendi müzik keyfinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu arabayı diğer içten yanmalı motorlardan ayıran özelliklerinden bir tanesi de aracınızın şarj zamanını ve klima zamanını istediğiniz zamana programlayabiliyorsunuz. Bunun da araçlar programları sekmesinden program 1'e geliyorsunuz. İsterseniz önce şarjı programlıyorsunuz. Haftanın hangi günlerinde hangi saatler arasında şarj etmesini istediğinizi veya doluna kadar şarj edip etmeyeceğini bu menüden seçebiliyorsunuz. Sonra geriye geldiğinizde de yine program 1'e gelip klima programını ayarlayıp arabayı istediğiniz gün, istediğiniz saatte içinin sıcak veya soğuk olmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu ve bunun gibi bilgiler için Bozüyük Otomotiv sayfasını beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum atmayı unutmayın.